Otomatik vitesli araçlarda iki tane pedal bulunur. Solda fren pedalı, sağda gaz pedalı. Otomatik vitesli araçlarda sol ayağımızı kesinlikle kullanmıyoruz. Sadece sağ ayağımızı kullanıyoruz. Vites konumlarına bakalım. P park. Aracı park ettiğimiz zaman, araçtan ayrılacağımız zaman P konumuna almak durumundayız. R geri vites. N boş. D ileri konum. S ise spor modu arkadaşlar. P'de kalkış yapacağız. İleri konumu almak istiyorum. Vites geçişlerinde fren kullanmak zorundayız. Öncelikle çalıştıralım aracımızı. Kontak anahtarımızı. Öncelikle frene basıyoruz. Kontak anahtarımızı çeviriyoruz. Şu anda aracımız çalıştı. Gaza basıyorum ve araç gitmiyor. Bunun nedeni araç park konumunda çünkü. Bunu D'ye çekmem gerekiyor. Bu konuma getirmem gerekiyor ki araç hareket etsin. Bunu yapmak için de tekrar frene basıyorum. Biraz önce de bahsettiğim gibi vites geçişlerinde, yani konum geçişlerinde önce fren, sonra vites. Vitesin ucundaki mandala basıyorum. Konumumu D'ye alıyorum. Normalde burada ışıklar yanıyor. Ama bu araçta yanmadığı için ben bunu gösterge panelimden de takip edebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi D'de. Sonrasında arkadaşlar şu an kalkışa hazır araba. D'de. Freni bıraktığım zaman kalkacak. Ama bir eksik var. Yapmamız gereken el freni. El frenini indiriyorum. Freni bıraktığım zaman araba hareket etmeye başlayacak. Benim ayağım şu anda sağ ayağım frende duruyor. Freni bıraktığım zaman araba hareket ediyor. Yani kalkışlarda gaz pedalı kullanmamıza gerek yok arkadaşlar. Araç zaten kendisi kalkacaktır. Ani kalkışlardan sert kalkışları önlememiz için gaz pedalını kullanmıyoruz. Çünkü önümüzde araç olabilir, dar bir alan olabilir. Gaza bastığımız zaman otomatik vites araçlar çok seridir. Bir anda araç kendini atabilir. Hakimiyeti kaybedebilirsiniz. Bu yüzden freni bıraktığımız zaman araç zaten kendisi yavaş yavaş kalkıyor. Sonrasında gaza geçiyorsunuz.
Geri vitesi almak istiyorum. R konumuna getirmem gerekiyor. Bunun için de şu an araç D konumunda. Zaten ayağım frende. Freni bıraksam araba ileriye doğru gideceği için, hareket edeceği için kesinlikle freni ayağımdan bırakmıyorum. Fren basılı. Zaten vites atmak için de frene basmam gerekiyordu. Hem tutuyorum hareket etmemesi için, hem de R'ye almak görevinde freni kullanıyorum arkadaşlar. Mandalıma bastım. R konumuna getirdim. R konumu da şöyledir arkadaşlar. Eğer aracınızda bir ekran varsa direkt zaten geri vites modunu aldığınız zaman gösterge paneline de bakmanıza gerek yok. Bu bazı araçlarda ama hepsinde değil. Bu ekran çıkacaktır. Geri vites. Bu da geri vitesi aldığının kanıtıdır aynı zamanda. Şu anda tekrar ayağım frende. Freni bıraktığım zaman araç geriye doğru hareket edecektir. Yani gaz pedalı kullanmamıza gerek yok arkadaşlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi aniden araç sıçrayacağı için gaz pedalı kullanmıyoruz. Sadece freni bırakıyoruz kalkışlarda. Sonrasında tekrar D konumunu aldım. Aracım, ayağım şu anda frende. Gene aynı şekilde arkadaşlar, freni bıraktığım zaman araba hareket edecektir. Bunu şöyle de deneyebilirsiniz. N'ye aldım arkadaşlar? Boş. Herhangi bir vites değil. Yani boş konumunda. Sadece araba eğimli bir yerdeyse freni bıraktığın zaman kendini öne veya geriye itmeyecektir araba. Yani çünkü D'de olsa freni tutuyorum. Freni bıraktığım zaman ileri gidecek. R'de olsa freni bıraktığım zaman geri gidecek. Ama boşta eğer zemin eğimli ise sadece geri kayacaktır. Şu an yokuştayım ve araç geri kayıyor arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Geri kayıyor. N konumu fazla ihtiyacımız olmayan bir konum arkadaşlar. Bizim için ihtiyaç olan P, R ve D. Yanlış anlaşılmasın bu. Yani ihtiyaç yok, bunu neden koymuşlar diyebilirsiniz. Yalnız bu şu durumda ihtiyacımız olabilir. Kırmızı ışıklarda, trafik lambalarında durduğumuz zaman uzun süreli duracaksak eğer 30 saniye veya üzerinde duracaksak, araç D konumundaysa eğer frenle tutuyoruz şu anda aracı, bıraksak ilerleyeceği için Hem araba gitmek istiyor hem biz frenle gitmemesi için ayağımızı basıyoruz frene. Bu nedenle zarar vermemek için arabaya boşa alabiliriz. Bunun için kullanabiliriz boşu. N'yi yani. D konumunda durduk. Araçtan ayrılacağız. Aracı kilitleyip ayrılacağız. Tabii ki D konumunda aracı bırakamayız. Ne yapmamız gerekiyor? Belli kuralları uygulayarak aracı park moduna almamız gerekiyor. Yapılan yanlış şu. D'den direkt P'ye çekenler var. Şu şekilde. Bu yanlış. Bunu yapmayacağız. Şanzıman dişlilerine zarar verebileceği için uzun vadede bunu kullanmamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani R'de geri aldık, durduk, park yapacağız. Direkt R'den P'ye veya D'den P'ye almıyoruz. Öncelikle bunun belli başlı sıralaması var arkadaşlar. Araç D'de şu anda. Park yapacağım ve araçtan ayrılacağım. Öncelikle aracı boşa alıyoruz. Boşa alıyoruz. Sonrasında tabii bu geçişleri frenle yapıyoruz arkadaşlar. Frene basarak. D'de durdum. Frene bastım. N'ye aldım. Zaten D'de durduğum zaman frene mecbur basmam gerekiyor. Çünkü durdum ve ilerlemek istemiyorum. Bu yüzden ayağım frendeyken tekrar N'ye aldım. Yani boşa aldım. Boşa aldıktan sonra arkadaşlar el frenini çekiyorum ve ayak frenimi bırakıyorum. Sonrasında tekrar vites değiştireceğim için, yani konum değiştireceğim için tekrar frene basıyorum ve P'ye alıyorum. Yani aracın yükünü vitese değil de el frenine verip sonradan park konumuna alıyorum. Yani direkt R'den P'ye veya D'den P'ye değil de öncelikle boşa alıyorum. Bunu sadece park edeceğimiz zaman, yani araçtan ayrılacağımız zaman veya araçta oturacağımız zaman uzun süreli stop edeceğimiz zaman kullanmamız gerekiyor. N'ye alıyorum? Tekrar gösteriyorum. D'de durdum. Ayağım frende. N'ye aldım?
El frenini çektim. Ayak frenini bıraktım. Sonra tekrar ayak frenine bastım. Vitesimi park konumuna almak için. Mandalıma bastım. P konumuna aldım. Bu şekilde şanzıman dişlilerine zarar vermeyi önlemiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim spor moduna. Spor modu arkadaşlar şu görmüş olduğunuz S. Spor modu arkadaşlar. Spor modu şudur. Ani kalkışlarda, aniden hızlanmak istediğiniz zamanlarda seri kalkış yapmak veya seri kullanmak istediğiniz zaman aracı S konumuna alabilirsiniz. Yani bir araç solluyorsanız eğer, hızlanmanız gerekiyorsa, dik bir yokuş çıkıyorsanız örneğin ani hızlanmalarda S'yi kullanabilir. Sadece bizim bilmemiz gerekenler P, R, N, D. Yani yeni başlayanlar için bunlar arkadaşlar. Spor modu, D'nin manuel kullanılması yeni başlayanlar için pek tercih edilen bir şey değil. Daha profesyonel kullanımlar için arkadaşlar. Bizim bilmemiz gereken P, R, N, D. Bunlar arkadaşlar. Tekrardan özetleyecek olursak, otomatik vites araçta iki tane pedal vardır. Sağdaki gaz pedalı, soldaki fren. Bu iki pedala da sağ ayağımızla basmak zorundayız. Sol ayağımızı unuttuk. Yalnız arkadaşlar manuel araç kullananlar bilir. Otomatik vitesin pedalları hassastır. Yani ufak dokunmayla bir anda araba şahlanabilir. O yüzden çok minik minik basmamız gerekiyor arkadaşlar. Frene de gaza da, özellikle gaz pedalı. Umarım faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Hepinize güvenli ve kazasız sürüşler diliyorum.